Sayı doğrusu üzerinde bir noktanın iki noktasına olan uzaklığını bulabilmenin mantığı mutlak değerdir. Yani şöyle düşünüyorum. Şuradaki nokta 2. Buna eşit uzaklıkta olan x elemanı ile buradaki bir başka eleman y olsun, fark etmez. Uzaklıkları eşit olan elemanları aslında burada y dememe de gerek yok. Aynı x elemandır diyebiliriz. Bunun yöntemi şuradan x'ten 2'yi çıkarttığımda kaç buldum? Mesela burası 7 olsun. Arasındaki uzaklık kaç birim? 5. O zaman buradaki uzaklık da 5 olacağından buradaki eleman eksi 3 olması lazım. Bunun kısa yöntemi her seferinde uzun uzun bulmak yerine x'ten elemanın kendisini çıkartırsan bu eşit uzaklıktaki noktaların kümesini bulmuş olursun. Şimdi 2'ye olan uzaklığı eksi 1 noktasına uzaklığından büyük olan. Demek ki bu 2'ye olan uzaklığı. Eksi 1'e olan uzaklığı ise x'ten noktayı çıkartacaksın. Yani eksi 1'i çıkartmak gerekiyor. Eksi eksi artıya çevirecek. Mutlak değer içinde x artı 1 yapar. Burada da mutlak değer içinde x eksi 2 var. Hangi taraf büyük ona karar vereceğiz. 2'ye olan uzaklığı eksi 1'e olan uzaklığından büyük. Yani sol taraftaki kısım büyük olacak. Eşitlikten bahsetmediği için zaten bir tek E şıkkında eşitlik vermiş. Bu zaten yok. Sadece büyük demiş. O yüzden büyük sembolünü alıyorum. X eksi 2 mutlak değerci x artı 1'den büyük olan ifadenin yani sorumuzun doğru cevabı C şıkkında mevcut olacaktır.